Liderim Seda Hanım bu konuda çok ama çok ısrarcı ve gerçekten kendinin bu konuda eksper olduğunu bize hissettirdiği için yer seçimi konusunda biz hepimiz Seda Hanım'a güvendik.
Hangi konuda? Hangi konuda? Begüm sen ne katkı sağladın?
Tuncay Bey, kasa bendeydi. Ve ben stratejik olarak yerleştirildim bu gruba.
Ne demek o?
Ne demek? Şöyle açıklayayım size. Uzlaştırıcı bir yapıya sahip olduğum için, baskı altında soğukkanlı olduğum için eğer ki bir problem çıkarsa müdahalekar olman gerekir diye.
Alihan neler söyleyeceğim?
Bir tavsiyem olacak. Duygularını işlerine karıştırmamak. Ben biraz bu konuda hata yaptıklarını düşünüyorum.
Evet. Biraz hisler karışıyor değil mi?
Evet, evet. Maalesef biraz hisler karışmış bu görevde.
Ne diyorsunuz?
Öyle olaylar oluyor ki aynı evde yaşıyoruz. Ve birebir insanlarla, insanların nasıl takımız ama şöyle bir şey var.
Ama takımsınız ya. Takım ruhunuz yok mu?
Şimdi takım içerisinde tabii benim için en önemli şey ekip içerisindeki birbirine bağlılık ve motivasyondur.
Motivasyonunuz yok mu?
Fakat iki arkadaşımız o kadar fevri hareket etti ki
Kim onlar?
Gizem Hanım ve Seda Hanım inanılmaz fevri hareket ettiler ve evin içerisinde farklı konuşmalar, işte birine bir konuşma yapılırken dönüp arkasından farklı derecede konuşmalarla karşılaşıyorsunuz. Şimdi bu ister istemez bizim motivasyonumuzu da etkiliyor.
Sen ne diyorsun Gökçe?
Efendim, ben de açıkçası bu motivasyon eksikliğini kendi ekibimizde büyük ölçekte söylüyorum, hissettim. Çünkü Gizem arkadaşımız Aysun'la aynı ekipte olmak istemediğini açıkça ifade etmişlerdi. Liderimiz de bu konuda kendisini baskı altında hissetti açıkçası. Dolayısıyla ekiplere bölünürken bile bunu stratejik bir önlem olarak almak zorunda kalmak hepimizin kafasında belli soru işaretleri yarattı efendim.
Senem sen ne diyeceksin?
Bence gruplar ayrılırken kişilerin anlaşıp anlaşmamasına göre ayrılması yanlıştı. Eşit bir satış pazarlığa göre ayrılması gerekiyordu.
Efendim ben güçler dengesi sağlamaya özen gösterdim. Çünkü satış ve pazarlıkta tecrübeli olan arkadaşlarımızı eşit sayıda gruplara ayırırken ayrıca grubun motivasyonunu bozmayacak şekilde arasında problem olan arkadaşları aynı gruba koymamaya özen gösterdim. Fakat bana baştan tavırlar kondu. Kesinlikle bu arkadaşımla aynı grupta çalışmak istemiyorum. Koyarsam ben verimli olmayacağım dendi bana. Ve ben bana bu şekilde baskı yapılmaması gerektiğini, gerektiği zaman da ben herkesi aynı gruba koymak durumunda kalabilirim. Bizim şirketlerde lider olarak elemanlarımızın hepsini seçme gibi bir lüksümüz yok. Bizim hedefimiz insanları mümkün oldukça uyumlu şekilde ve harmoniyle idare etmektir diye düşünüyorum ben.
Ne diyeceksin Seda?
Şimdi şöyle, ilk görevde lider bendim. Bundan sonraki iki görevde de liderlerime çok net bir şey ifade ettim.
Ne görev verilirse verilsin, kimle çalışırsak çalışalım her konuda destekçiyim ve oturup stratejik anlamda bütün günlerce yaptığımız toplantılarda görevi öğrenmeden önce bana yüklenen iki görev vardı.
Evet.
Lokasyon ve pazarlık. Bu konuda sonuna kadar desteğim diye belirttim.
Burada da destek oldun mu?
Evet, destek oldum. Şöyle ki ben erkeklerden, erkek takımından kalemi en...
Yani bir ara senin motivasyonun kaybolmuş. Doğru mu?
Hı, evet, evet doğru.
Gizem, sen ne söyleyeceksin?
Ben çok şaşırıyorum duyduklarıma. Çünkü biz dünkü toplantıda strateji değil kişileri tartıştık. Ve esas olan Seda'nın yaptığı konuşmaydı. Seda neden rahatsız olduğunu anlattı. Ben çok daha az konuştum. Neden hani fevri, bunları hiç anlayamadım zaten. İkinci olarak da ben açıkça liderime dedim ki dün toplantıda ben hızlı çalışan bir insanım. Sonuç odaklı çalışan bir insanım. Ben dün hissettim ki görevde benim potansiyelimi tam anlamıyla kullanmak yerine beni geriye çekecek bir ortam oldu ve ben bundan mutsuz oldum dedim. Biz zaten ekip olarak ilk iki işte tam bir ekip gibi davrandık. Yani orada ne kadar tartışma olursa olsun aynı problemleri Didem'le ben de kendi liderliğimde yaşadım ve ben bir gece boyunca oturup kimle kimi aynı gruba koyabilirim, kimle kimi koyamamı düşündüm. Yani bunlar ilk defa liderin başına gelen şeyler değil. Örneğin benim zamanımda da Aysun'la Seda arasında, Senem'le Seda arasında problemler vardı. Bunlar olabilecek şeyler.
Benim liderliğime saygı duymak istemedi. Ve ben şunu söyleyeyim, ben çok demokratik bir liderimdir. Günlük yaşantımda da herkesin sesine kulak verir ve kararlarımı ona göre veririm. Bu görevde de aynı şeyi yaptım. Kendisinin lider olduğunda da çok büyük saygı gösterdim ve dişimi tırnağıma takarak çalıştım. Aynı özveriyi kendisinden bekledim. Fakat beni liderliğimi kendisine hatırlatmak zorunda bıraktı.
Bir bayan olarak hakikaten bütün bu duyduklarımdan üzüldüm. Sadece onu söyleyeceğim.
Lütfü Bey?
Aliye Hanım'ın üzüntüsünü paylaşmamam olası değil. Onlar zaten hatalarını biliyorlar. Belirli bir uyumu umarım ki bir tek bu hafta için yitirmiş olsunlar. Ayrıca da erkekler ama şans mı diyelim, fırsat mı diyelim, ne dersek diyelim, bu işi onlardan daha iyi becerdiler bu hafta. Derslerini almış olmalarını umut ediyorum Tuncay Bey.
Didem, lider olarak bir defa seni yenilgiden sorumlu tutuyorum.
Hı hı.
Şimdi bana bu başarısızlıkta payı olan iki arkadaşın adını vermeni istiyorum.
Benimle birlikte sorumluluğu paylaşan iki arkadaşımın da Seda ve Gizem olduğunu düşünüyorum.
O zaman diğer arkadaşlar suite'e çıkıyorlar. Üç arkadaş dışarıda bekliyorsunuz. Ben kurmaylarımla konuşuyorum ve ondan sonra sizi tekrar içeri çağıracağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selam.
Gelmiş geçmiş olsun.
Hakikaten çok kötü bir duyguymuş.
Geçmiş olsun.
Anlatılmaz yaşanır durumu değil mi?
Ay arkadaşlar ikidir bunu yaşadığınıza inanamıyorum. Size olan sevgim ve saygım <laughs> kat ve kat arttı yani. Herkes ne denirse yapıyordu ve o da gerçekten sağlam bir motivasyon yaratıyordu.
İş için buradasınız siz. Birbirinizi çok sevdiğiniz için değil.
Ama bu görevde biz onu gerçekten yakalayamadık.
Ciddi bir motivasyon kaybı gözlemlemişler bizde.
Herkes sanki ne söyleyeceğini gayet iyi biliyormuş gibi.
Herkes çalıştı sabaha kadar. Nasıl bilmesin ya?
Evet yani insanlar notlardan kendilerinin nasıl konuşacaklarını çalışır durumdaydılar.
<laughs>
Biz de kendi fikirlerimizi anlattık, izah ettik. Herkes kendine göre konuştu. Kendi ne gördüyse, ne biliyorsa.
Geriye dönenlerin hiçbir şeyi kişisel algılamamış olacağını umuyorum. Çünkü ben orada sanki kişisel algılanacakmış gibi hissettim. Seda'dan değil ama Seda hepimize sarılırken Gizem uzaktan elini tutup görüşeceğiz dedi.
Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans. Çünkü anladığım kadarıyla içeriden bir kişi kalacak ve diğer iki kişi çıkacak. Görüşüp görüşememe durumunda geriye kalan zaman sürecinde bol şans. Gördün mü?
Bende var ya heyecan yok, üzüntü var.
Ben kırgınım.
Kaybetmenin nedeni Aysun'la beni aynı gruba koymaman. Yani diyor ki, niye
Hayır, açıklamalarım var. Ben kendi açıklamalarımı yapacağım. Ben haksız yere kimseye getirdiğimi düşünmüyorum. Zaten haksız yere birisini yakacak olsaydım buraya güçsüz birisini getirirdim.
Sen kendince doğru karar verdiğine inanıyorsan bize saygı duymak düşüyor. Başka bir şey değil. Ben sadece içeride demin
Ya doğru olanlar çıksın diyorum.
Demin yaşanan şeyden Hoşnut olmadım yani.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya her şey mübahtır deyip iyice dibe vuracağız ya da toparlayarak konuşacağız. Bilmiyorum. Çünkü ben dün eve geldikten sonra yaşanan kulislerden çok rahatsız olduğum için.
Evet, erkekler
özellikle
Çocuklar kusura bakmayın da bunu en çok yapan sizdiniz.
Ben dün Aysun'un yanına
Lütfen. Seni o kadar katmıyorum ama bunu en çok yapan, bunu yapmadığını savunan bence.
Ya ben içeride Ahmet'le konuşuyordum yani.
Neyse bak Gizem, hiç polemiğe girmeyeceğim.
Eve girer girmez çocukların odasına gittiniz.
Amaç beni kızdırarak orada konuşturmaksa ben bunu yapmayacağım.
Hiç öyle bir amacım yok. Ben öyle strateji geliştiren bir insan değilim
Neyse lütfen ya, lütfen.
Tamam, öylesin.
Bu kadar akıllı olsam şimdi bu odaya girmem zaten.
Eminim.